Günaydın. Ateş Hekimoğlu mesaiye başlıyor. Notunuzu alın, sonra çıkış saatinde karışıklık olmasın. Tamam mı?
Günaydın hocam, tamamdır.
Televizyon var mı sizin buralarda? Benim dizi başlayacak da on dakikaya tekrarı var.
Maalesef yok hocam.
<laughs> Televizyonumuz yok maalesef. Ama bil bakalım ne var hastalarımız.
Hadi be.
Hatta ilk hastayı senin için ben seçtim. Kendisi çok ilginç. Tam sana göre. Hasta sırt spazmlarından şikayetçi.
Tam benlik. Spazm. Enteresan.
Evet, enteresan. Kendisi turuncu.
Ne?
Rengini diyorum hastanın, turuncu.
Sarı. Sarılık mı?
Yo. Bildiğin turuncu işte, portakal gibi. Ha, Ateş bu arada. Adam bizim vakfın bağışçılarından biri. Lütfen kaba saba davranma. Olur mu? Duydun mu?
Var mı öyle bir şey?
Aa, merhaba.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet. Nedir şikayet?
Ee, dün biraz ağrım vardı. Ee, bu sabah iyice arttı böyle. Ee, yataktan çok zor kalkabildim.
Ha. Yani renk değil. Öyle mi?
Renk mi? Ne rengi? Her yerim ağrıyor diyorum doktor. Hatta böyle omurlarım kilitlendi. Ya güldüğünüze göre ciddi bir şeyim yok diye anlayayım ben bunu, değil mi?
Yok, var. Durum ciddi.
Ciddi mi? Neyim var?
Sizin bir şeyiniz yok da. Karınız.
Karım, karımın mı?
Karınız... Karınızın bir ilişkisi var.
Ne?
Ne yazık ki sizi aldatıyor karınız.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen tanıyor musun benim karımı? Manyak mısın sen? Kimsin sen? Ya ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin be?
Ulan turuncusun be! Turuncu! Portakal gibi geçmiş oturuyor karşımda sabahtan beri, bir de atar yapıyor. Turşu al bak kendine. Görüyor musun? Gördün mü portakalı? Ya hadi seni geçtim. Ya karının fark etmemesi normal mi sence? Ya bir kadın kocasının bukalemun gibi renk değiştirdiğini fark etmiyorsa kusura bakma, iş bitmiştir, geçmiş olsun. Ne diyorsun?
Peki neden böyle?
Kesin götürüyorsun. Tavşan gibi havuçları güp güp, öyle mi?
Evet.
E, afiyet olsun. Mega vitaminlerden alıyor musun?
Evet.
İyi, tamam. Havuç deriyi sarartır. Niyasin, B üç, kırmızımsı bir renk verir. Cimbom. Ne olur ikisi birleşince?
Turuncu.
Bravo. Bravo.
Al. Al bak bir daha.
Peki bir dakika, bir dakika. Peki, peki ne yapmam lazım?
Havuç yeme, vitamini kes, ağrıların içinde ağrı kesici al. Tamam.
Bu kadar mı?
Bence bir de avukat tut. İhtiyacın olacak.
Bu tamam, bu da tamam. Bunun imzası yok. Hey! Hapı yuttuk.
İpek Hanım, İpek Hanım!
Selim Bey merhaba. Nasıl geçti muayeneniz?
Berbat! Kim o herif?
Efendim?
Benim muayene eden o bastonlu manyak. Kim o?
Ateş Hekimoğlu en iyi doktorlarımızdan biri.
Ha işte o. Söyleyin ona, onu dava edeceğim. Sürüm sürüm süründüreceğim onu.
Neden, ne yaptı ki?
Uygunsuz bir şey mi söyledi?
Selim Bey, eğer sizi kızdıracak bir şey söylediyse lütfen kişisel algılamayın.
Karım beni aldatıyormuş.
Ne?
Nasıl ki sen anlamayın ben bunu. Çok mu komik beyefendi?
Ee, yo estağfurullah.
Biz bu hastaneye niçin geliyoruz? O kadar bağış yapalım. Karşılığında gördüğümüz muameleye bak.
Selim Bey, gerçekten bir yanlış anlaşılma olmuştur. Yani eminim öyle söylemek istememiştir.
Yanlış anlaşılma falan yok. Hepinizi dava edeceğim. Seni, sizi, onu, hastaneyi, hasta bakıcıları hepsini dava edeceğim. Seni de dava edeceğim. Hepinizi.
Gülme. Ne dedin öyle Selim Bey'e sen?
Selim Bey kim?
Klinikteki hasta işte, turuncu olan.
Ha, portakal adam. Bir şey söyleyemem. Doktor hasta mahremiyetine girer.
Karın seni aldatıyor demişsin.
E madem biliyorsun ne soruyorsun?
Ha sen hepten çıldırdın. Nasıl söylersin böyle bir şey?
E ne yapayım canım? Allah Allah. Karısı aldattıysa suçlusu ben miyim?
E iyi, mahkemede de öyle söylersin o zaman.
Benim ne işim var mahkemede? Herif benden mi boşanacak?
Ateş bir dakika durur musun? Bir şey soracağım. Bir dakika bekle. Yeni gelen hastaya kortizon vermişsin.
Evet.
Niçin hastaya kortizon verdin?
İyice magazin programına döndük ha. Sorular sorular. Ne oluyor? Röportaj mı yapıyoruz?
Neye dayanarak kortizon verdin diyorum.
Doktorum ya ben. İyileşsinler diye hastalara ilaç veriyorum buna dayanarak.
Öyle kafana göre kortizon veremezsin. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ayıp ediyorsun ama. Kafana göre ne demek öyle?
Durduruyorum tedaviyi.
Hop hop neyi durduruyorsun sen ya? Hasta benim hastam.
Hastanede benim hastanem.
Bana bak İpek. Ben mi hasta ettim kadını? Oyun mu oynuyoruz burada? Deney mi yapıyoruz? Mantıklı bir teorim olmasa neden kortizon vereyim hastaya?
Hı, çok güzel söyledin. Sadece teorin var, ispatın yok.
Ya bırak Allah aşkına, ne ispatı? Aynı vakaya beş doktor beş ayrı teşhis koyar, hepsi de aynı kanıtı bulduğunu iddia eder.
İyi de senin kanıtın yok. Her zaman her şeyin doğrusunu sen biliyorsun değil mi? Başka kimse bilmiyor. Her zaman sen haklısın.
Sen neden bu kadar çok hata yapmaktan korkuyorsun?
Çünkü Ateş, ben bir doktorum ve ben hata yaparsam insanlar ölür.
Bekle.
Eskiden insanlar azıcık saygı gösterirdi engellilere, öyle değil mi?
Merhaba. Afiyet olsun. Ben İpek. Nasılsınız?
Çok daha iyiyim. <laughs> Ateş Bey kortizona başlattı. İşe yaradı herhalde. Epey rahatladım. Gerçi kendisiyle tanışamadık daha ama.
<laughs> Evet. İştahınız da açılmış galiba.
<laughs> Evet, evet. Şükür iyiyim. Gözüm açıldı resmen.
Güzel. İyi olmanıza sevindim. Tekrar geçmiş olsun.
Ateş Bey'e teşekkürlerimi iletin olur mu?
Tabii ki iletirim.
Evet. Ne yapıyoruz patron? Kesiyor muyuz kortizonu?
Bu seferlik şans dedim.
Çok ballıyım.
Ah Selim Bey merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, lütfen buyurun oturun. Gelmenize çok sevindim. Ne içersiniz?
Sağ olun, bir şey almayayım ben.
Peki. Ee, Selim Bey ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Geçen sefer buradan çok tatlı ayrılmamıştınız. Ee, şikayetçi olmakta da yerden göğe hakkınız var. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Ben de şikayetinizi geri çekmeniz için sizden bir ricada bulunmayacağım. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama sizin de beni anlamanızı istiyorum. Ben Ateş Hekimoğlu'nu kovamam çünkü en iyi doktorlarımdan biri.
İpek Hanım, ben buraya teşekkür etmeye geldim.
Efendim?
Teşekkür etmeye geldim ben buraya. Sizin doktor, hekimbaşı, Hekimoğlu. Haklı çıktı bana söylediklerinde. Kim kocasının renginin değiştiğini fark etmez ki? Yani öyle deyince benim de içime bir kurt düştü. İyi ki düşmüş o kurt. Sonra ben takip ettim karımı.
Gerçekten de.
Çok üzüldüm Selim Bey.
Yok yok. Üzülmeyin. Yani ne derler? Her işte bir...
Hayır vardır.
Evet. Neyse. Ee, işte öyle. Şey, e, siz iletirsiniz kendisine teşekkür ettiğimi.
Tabii ki.
Ayrıca sizden de çok özür dilerim size bağırdığım için.
Rica ederim.
Kadınlara bağırmamak lazım değil mi? İyi günler.
Size de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.